Su savaşları kavramı, su kaynaklarının giderek azalması ve artan küresel talep nedeniyle son yıllarda daha sık gündeme gelmektedir. Özellikle iklim değişikliği, nüfus artışı ve suyun kirlenmesi gibi faktörler suyun stratejik bir kaynak olmasına yol açıyor. Bu nedenle Orta Doğu, Kuzey Afrika ve Güney Asya gibi bölgelerde suya erişim konusunda ülkeler ve topluluklar arasında gerilimler hızla tırmanıyor. Son yıllarda su kaynaklarının azalması hem yerel halklar hem de devletler arasında çatışma riskini artırıyor. Su savaşlarının kesin bir tarihi olmasa da mevcut eğilimler ve iklimsel gelişmeler önümüzdeki 10 yıllar içinde su çatışmalarının daha sık yaşanabileceğini gösteriyor. Bu riskleri azaltmak ve su kaynaklarını korumak için ise uluslararası işbirliği, teknolojik yenilikler ve sürdürülebilir su yönetimi kritik önem taşıyor. Suyun adil paylaşımı ve bilinçli yönetimi hem barış hem de çevresel sürdürülebilirlik için vazgeçilmez bir gereklilik olarak öne